Herkese merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün asgari ücrete döviz bazlı rekor bir zam geldi. yüzde otuz dört artışla net on bir bin dört yüz iki T L oldu asgari ücret. Buna bağlı olarak da birçok sosyal yardıma asgari ücret zammı geldi arkadaşlar. Şimdi onları sizinle paylaşacağım. Lütfen dikkatlice dinleyin. Birincisi engelli aylığı. Engelli aylığı Ocak ayı memur katsayısında yapılan düzenleme sonrasında artış göstermişti. Bakan Deryayanık'ın yaptığı açıklamayla birlikte engelli aylıklarının yeni miktarı yüzde kırk ve altmış dokuz arası engeli olanların aylığı bin beş yüz doksan dört T L idi. yüzde yetmiş ve üzeri engeli olanların aylığı ise iki bin üç yüz doksan iki T L'ye yükselmişti. Bugünkü asgari ücret zammı ile beraber yüzde kırk ve altmış dokuz arasında engeli olanların aylığı iki bin üç yüz otuz T L oldu. yüzde yetmiş ve üzeri engeli olanların aylığı ise üç bin iki yüz bir T L oldu arkadaşlar. Diğer bir maddeye geçeyim. iki bin yirmi iki yılında üç bin üç yüz otuz altı T L olarak ödenen evde bakım aylığının yeni tutarı dört bin üç yüz otuz yedi T L oldu. iki bin yirmi üç yılında yüzde yetmiş beş hisseye göre en düşük dul ve yetim aylığı dört bin yüz yirmi beş T L'ye yükseldi. bin üç yüz yetmiş beş T L olan yüzde yirmi beş oranında ölüm aylığı alan çocuk ise bin sekiz yüz yetmiş beş T L alacak. Şimdi hızlıca diğer maaşları söyleyeyim sizlere. İşsizlik maaşı en düşük beş bin üç yüz altmış beş T L, en yüksek on bin yedi yüz otuz bir T L oldu. Kıdem tazminatı on üç bin dört yüz on dört T L oldu. altmış beş yaş aylığı üç bin dört yüz doksan T L oldu. G S S primi yani genel sağlık sigortası primi dört yüz iki T L kırk dört kuruş. Askerlik ve doğum borçlanması günlük en yüksek primi dokuz yüz otuz T L. Rapor ücretleri ayakta tedavi iki yüz doksan dokuz T L, yatarak tedavi iki yüz yirmi dört T L. Stajyer maaşı üç bin dört yüz yirmi T L oldu arkadaşlar. Set hizmetinde çocuk başına yapılan ekonomik destek tutarı ortalama iki bin üç yüz otuz yedi T L'den, e, e, üç bin otuz sekiz T L'ye yükselmişti. Ayrıca koruyucu ailelere çocuk başına yapılan ödemelerin aylık ortalaması üç bin altı yüz kırk dörtten dört bin sekiz yüz elli üç T L'ye yükseltilmişti. Set yardımı ile ilgili bir açıklama henüz yapılmadı. Gelelim en önemlisine, vatandaşlık maaşı. Vatandaşlık maaşı ile ilgili yeni gelişmeler kapıda. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir'den açıklama bekleniyor. Tüm güncel sosyal haberlerden haberdar olmak ve başvurunuzu ilk siz yapmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.